Bence hala Pendik maçı bir facia ama hayırlı bir facia. Burada Beşiktaş'ın alması gereken meseleler var. Bu söz bana aittir. Şenol Güneş'i tüketen bu takım Rıza Çalımbay'ı da tüketti. Yarın bu kadro revize edilmez, güçlendirmezse bu takım yeni gelecek teknik direktörü ve yeni gelen Fernando Santos'u da tüketir dedim. Kardeşlik yok, bu takımda arkadaşlık yok, bu takımda disiplin yok. Bu takımda bir hedefe yönelik bir forma aidiyeti yok.
Bir info yatırıma selam yollayalım abi. Sonra soruya geçelim.
Info yatırım, çok iyi yatırım. Sponsorumuza teşekkür ediyoruz.
Şimdi Ümraniye'den çıkıp şöyle Anadolu'ya doğru, Pendik'e doğru gitmek istiyorum. Ki dilim varmıyor bir Beşiktaş taraftarı olarak ama Pendik faciası.
40 dakika. Ama hangi saatte çıktığına bağlı.
<laughs> Nereden?
Ters trafikte Ümraniye'den Pendik 40 dakikaya sürüyor.
40 dakika.
Tabii trafikte öyle.
Beşiktaş tam toparlandı dedik. Bunu sadece ben değil, yani futbol kamuoyu hep bu yönde yorumlar yaptı. Evet, takım kötü ama işte Çaykur Rizespor maçı, sonrası kupa maçı. Tabii hani en azından bir varlık göstermeye başladı dedik. Demişken Pendik'te 4-0'lık bir mağlubiyet ve eski bir Beşiktaşlı, sezona da Fenerbahçe'de başlayan Umut Nayir de güzel şık bir gol attı.
Öncelikle Pendikspor'u kutlamak lazım. Neden? Umut Nayir gibi Fenerbahçe'de hırsla bekleyen, milli takıma gitmek için ben burada kalırsam oynayamam diyen Umut Nayir'i aldı. Kayserispor ekonomik sorunları yaşayan Kayserispor'da Thiam'ı aldı. Ve devre arasında ve dün sahada iki oyuncu da sahadaydı. İki golcü de sahadaydı. Thiam'ın Kayseri'de solda oynadığı zaman zaman biliyoruz. İşte Umut Nayir önde, Thiam ve Eren Harun arkasında ve Halil Akpınar. Çok sağlam bir hücum hattı oluşturmuşlar. Güçlü ve işin açıkçası ofansif bir orta saha, ofansif bir hücum hattıydı. Görünen o ki Beşiktaş dersini iyi çalışmamış. Burada rakiple ilgili analizler yeni transferlerle bile doğru yapılmamış. Bunu gördük. İşte Fenerbahçe'nin berabere kaldığı bir yerde Pendik Samsunspor'la bir anda büyük eleştiriler oluyor haklı olarak. Beşiktaş Pendik'ten 4 yiyor. Yani Beşiktaş'taki eleştirinin oranının herhalde 4'te 5'e katlanması lazım. Eskiden bunlar Pendik faciası falan diye Manşet atılırdı.
Tabii.
Demek ki insanların algıları ve yaşadıkları durumlarda bunun en büyük göstergesi. Zamanına göre, olaylara göre, sürece göre reaksiyonlarımız farklı olabiliyor. Evet, bence hala Pendik maçı bir facia ama hayırlı bir facia. Yani burada Beşiktaş'ın alması gereken meseleler var. Ben meselelere, olaylara bakarken hep şunu altını çizdim. Ve dedim ki bu söz bana aittir. Şenol Güneş'i tüketen bu takım Rıza Çalımbay'ı da tüketti. Yarın bu kadro revize edilmez, güçlendirmezse bu takım yeni gelecek teknik direktörü ve yeni gelen Fernando Santos'u da tüketir dedim.
Ben senin bu sözüne şahidim.
Evet.
Bunu TRT'de söyledin. Burada kamera önünde söyledin. Kamera arkasında seninle konuşurken söyledin. O kadar çok söyledin ki hakikaten bu sözüne ben senin şahidim. Ve bakıyorum sen şimdi tecrübelisin. Günün sonunda hakikaten sen haklı çıkıyorsun abi.
Ya şöyle, ben yorum yaparken gerçekten bilgiyle yorum yapıyorum. Beşiktaş'ta da bir geçmişten gelen bir şeyim var, uzmanlığım var. Oraya da, Ümraniye'ye de hakimim bir şekilde. İki telefon açtığım zaman içeriden en sağlıklı bilgileri alabiliyorum. O yüzden takımın Samet Aybaba, bu takımda birlik yok. Bu takımda kardeşlik yok. Bu takımda arkadaşlık yok. Bu takımda disiplin yok. Bu takımda bir hedefe yönelik bir forma aidiyeti yok gibi açıklamalar yaptığından aylar önce, 4 ay 5 ay önce ben bu sorunları zaten dile getirmeye başlamıştım. Sadece üslupla ilgili farklılıklarımız var. Ben üslubuma dikkat ederek söylüyorum. Alması gerekenler alıyorlar.
Hı hı.
Almaması gerekenler almıyorlar zaten. Bunun altını çizmemiz lazım, pardon. Şöyle ki Beşiktaş'ta sıkıntı kadronun baştan aşağı revize edilmesi lazım. Ben 10'a yakın oyuncunun Beşiktaş'tan gitmesi gerektiğini söylemiştim.
Evet abi.
Lider oyuncuların kendi alanında, kendi mevkisinde ve takım hüviyetinde lider oyuncuların bu takımda olması gerektiğini söylemiştim. İki, maaş ve fayda dengesinin sağlanması gerektiğini söylemiştim. Ve hala bu noktadayım. Bugün iyi bir hoca alındı. Yani bugün istekli, hırslı, tecrübeli bir teknik adam var. Hocanın Pendik maçında kulübede o yağışta, o soğukta futbolculardan daha çok efor sarf ettiğini söyleyebilirim.
%100.
Şimdi bunu bir koyalım. Hoca ile ilgili bir sıkıntı yok. Yönetim çalışmaları sonucunda birçok isim gündeme geldi. Sonuç itibariyle Fernando Santos'u getirdi.
İlk düğmeyi doğru ilikledi ama aşağısı hala iliklenmedi. Yani bu takımda gidenler var. Rozier gitti, gitmesi gerekiyordu. Bailey gitti, gitmesi gerekiyordu.
Gitti.
Onana gitmesi gerekiyordu, gitti.
Onana gitti.
Çünkü bunlar Beşiktaş'a verimli olan oyuncular değil. Bana göre Ghezzal'ın da gitmesi gerekiyor. İşte Ghezzal Pendik maçında sahaya çıkıyor. İnsanlar bir şey bekliyor. Ne diyeyim, mazide kalmış hayalleri diye.
Ya Ghezzal deyince aklıma sadece şu geliyor abi. O pandemide Sergen Yalçın'ın şampiyon yaptığı sezon haricinde ben Ghezzal hatırlamıyorum.
Yok ki. Kimse hatırlamıyor. Yani bir hastayı bile bir yere getirdin hastaneye. 3 ay 6 ay rehabilite ederler, sonra gönderirler. Yani 2 yıldır Beşiktaş'ta sakatlığı nedeniyle yatıyor. Allah vergisi yeteneği var mı? Var. Ama ben 2 yıl bu oyuncuyu izlemedikten sonra takıma kambur olmuş durumda. Dönecek de çıkacak da. Ben inancımı kaybettim. Yani her gelen hoca da bu hataya düşüyor. Yani Galatasaray'ın sevdiğim bir yönü, bir oyuncu tutmadığı zaman, verimli olamadığı zaman ne olursa olsun geri gönderiyor.
Evet.
Ya Beşiktaş'ın öyle bir şey oldu. Yani oyuncunun mazisine bakılarak böyle bir garip bir vefa durumu oldu. Bir umut ışığı ve bir atamıyorlar yani üzerlerinden, anlamıyorum yani.
Abi bu konuda ben...
Yani hiçbir şey yok. Ghezzal iyileşti mi? Gönderin kardeşim. Yani gönderin. Yani neyi bekliyorsunuz Ghezzal? Masuaku. İlk olmaz, Beşiktaş'ın topçusu değil. Gider İngiltere'de Premier Lig'de oynasın. Nerede oynar ama? Şampiyonluğu oynayan takımlarda değil. Geriye yaslanmış dörtlülerde belli bir alanda oynayan, uzun toplarla çıkan o takımlarda oynar. Beşiktaş öyle bir sağ bek sol bek istemiyor. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe sürekli o kulvarı kullanacak. Kanatlardan ortalar yapacak. Sol bek sağ bekler istiyor. Masuaku böyle bir oyuncu değil. Evet, yetenekli bir oyuncu vesaire. Birçok takımda da oynar ama mesela Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de, Galatasaray'da başarılı olamaz bu oyuncular. Oynayacağı Anadolu'da verin, her takımda oynar. Savunmada kalan takımlarda oynar ama büyük takımlar, şampiyon hedefleyen takımlarda oynayamaz. Şampiyon takımın oyuncusu ayrıdır. Ve bunun üzerine oyun kuruluyor. En Sakala üzerine de kuruldu. Bunun üzerine de kuruldu. Olmadı, olmayacak. Takım bu şekilde vasatlaştırılıyor. Yani hocanın hatalarından bir tanesi oyuncuları tanımaya çalışıyor ve ısrarla bir şekilde iki hatası var hocanın. Pendik maçı da sadece hocaya yazmaz ama %51 hocaya yazarım.
Hı hı.
Kalan yine oyunculara yazarım. O da şundan dolayı, hoca iyi niyetle oyuncularıma %100 güveniyorum diyor.
Evet.
Bu kadar güven iyi değil. Ben mesela hoca kadar bu takıma güvenmiyorum yani. Hoca oyuncularına güveniyor, güvenmek istiyor. Tanımaya çalışıyor. Yani mesela Tayfur maçın orta sahasının beyni verilecek oyuncu değil.
Yani sadece koşuyor diye, mücadele ediyor diye orta sahadaki tercihi yanlış.
Hı hı.
Yani bunu görmesi lazımdı ama bunu neyle gördü? Hazırlık maçlarında görme şansı olmadığı için bunu ancak lig maçlarında oynatarak görebiliyor. Kadroda da alternatif olarak sıkıntıları var. O yüzden lig devam ederken burada yönetimin de artık bir an önce kadroyu güçlendirmek adına hamlelerini yapması gerekiyor. Fenerbahçe gitti, Bonucci aldı, Krunic'i aldı. Yani bir anda takviye yaptı. Galatasaray takviyelere bakıyor. Yani illa son güne beklemeye de gerek yok. Çünkü yarış devam ediyor. Sizin üçüncü olmanız lazım. Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmanız lazım. Ya buralarda avantajlı duruma düşmeniz lazım. Bugün Trabzon Galatasaray yenildiği bir yerde Beşiktaş Pendik'i yenebilseydi bırak 4 gol yemeyi, bugün bir adım daha öne çıkacaktı üçüncülük için.
Kesinlikle.
Ya bu fırsatları kaçırırsanız yarın çok ararsınız. O yüzden yani şunda değilim. Sayın Hasan Arat, evet Mersin'de kongre öncesinde büyük bir başkanla görüştüm. İki tane bir yıldız oyuncuyla anlaştım kelimesi herkesin dilinde. Yani herkes de bunu hatırlatıyor. Yani işin açıkçası aradan da bir vakit geçti. Hoca da geldi. Hocanın listesi verildi. Hoca listeyi karşılaştırıyorlar. Çalışmalar yapıyorlar. Birçok isim de var işin açıkçası. Ama biz hadi Şenol Güneş'in eski bir sözüyle devam edeyim. Ben idmana çıkmış oyuncuya bakarım der Şenol Hoca. Yani idmana gelen bir oyuncu yok şu anda. Ve Beşiktaş bu kadroyla bu tür iş kazaları yapmaya devam edecek. Hazırlıklı olun. Yani bu takım değiştirilmeden hiç kimse bu oyuncu döner, bu oyuncuyu kazanırız vesaire falan değil. Beşiktaş takımında yerli yabancı en azından ben 6-7 daha oyuncunun Beşiktaş'tan gitmesi gerektiğini düşünüyorum. İvedilikle.
Sana kişisel bir merakımı sormak istiyorum. Semih Kılıçsoy'u çok takdir ediyoruz. Umarım hem Beşiktaş'a katkı sağlar hem illaki gidecek Semih Kılıçsoy. Giderse Türk futboluna ve Beşiktaş'a maddi anlamda katkı sağlayarak gider. Ama Cenk Tosun'u sormak istiyorum abi. Şimdi Euro 2024 yaklaşıyor. Cenk Tosun'un Beşiktaş tarihindeki yeri hiç şüphesiz ki kimse tarafından yadsınamaz. Ama Cenk Tosun bu kadro içerisinde biraz daha böyle isteksiz ve etkisiz mi kalıyor? Çünkü o eski Cenk Tosun'u benim gözlerim arıyor. Yani o attığı yarım vole goller, isteği, bir forvet evet gol atmalı ama istekli savaşması, mücadele etmesi. Kupa maçında stat'taydım. İnan gözlerim uzunca bir süre Cenk Tosun'u izledi. Golünü de attı. Ama bir şey eksik gibi böyle sanki.
Ya Cenk Tosun Aboubakar gibi tek başına alıp Gol atacak bir oyuncu değil. Yani hiçbir golcüden de bunları bekleyemezsiniz.
Ve şunu da belirtmek istiyorum abi.
Cenk Tosun takım oyuncusu.
Sen milli takımla yakından takip ediyorsun. A milli takımın Euro 2024'teki belki birinci forvette Cenk Tosun olacak tecrübesine ve geçmişine baktığın zaman yani ve diğer mevkisindeki diğer futbolculara baktığın zaman.
Şimdi orası artık ateşten gömlek. Şimdi Cenk Tosun forvet oynuyordu, sol açıkta oynuyordu. Her bir şekilde oyun içerisindeydi. Şimdi Kenan Yıldız geldi. Juventus'tan soldan inanılmaz bindirmeler yapıyor. Şimdi baktığınız zaman alternatifler çoğalmaya başladı. Yani evet, milli takımın hala bir santrofor sıkıntısı var. Enes'in durumu iyi. Baktığımız zaman o geliyor. Öbür taraftan gerçekten kendi Barış Alper sol bekte oynatılmasına rağmen yeniden sağa alındı. Barış Alper sağda gibi değil, forvet, yardımcı forvet gibi de düşünülebilir. O geliyor. Diğer taraftan Umut Nayir uzun bir oyuncu olarak Pendik'te milli takım oyuncusu. Pendik'e gitti, o kararı ki tekrar onun yolunu açtı. Yani birçok Semih alternatif olarak kendini göstermeye başladı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Cenk Tosun hala milli takımın en yakın 11'lerinden, 11 olacak en yakın isimlerden bir tanesi ama bence takım bu kadar kötü olunca Cenk Tosun gibi oyuncular da bu takımın bir parçası olmak durumunda kalıyor. Yani takım kötü, takım vasat ve Beşiktaş'ın sorunu ciddi manada orta saha. Yani orta sahada bu sorunu çözmedikten sonra bu iş olmaz. Yani dönüyoruz. Şimdi William Carvalho'nun ismi geçiyor. Betis'ten. Onunla ilgilendiği söyleniyor 6 numarada. Yani 6 numara ihtiyacı var diye diye dilimizde tüy bitti. Amir'den 6 çıkarmaya çalıştılar. Arkadaşlar diyoruz ki o zaman da söyledim. Ya Pjanic geldi 6 numara oynasın diye. Türkiye'deki 6 numaralar farklı, İspanya ile karıştırmayın. Gider İspanya'da Pjanic 6'da oynayabilir ama burada oynamaz. O zaman buradaki 6 numaralar Türkiye'de temaslı oyun, sert oyun oynayan 6 numaralardan olması lazım. Yani Atiba'yı, işte Josef de Souza, Fabian Ernst, Melo,
Mehmet Topal.
Mehmet Topal, Mahmut, dönüyorum eski dönemde Emre Belözoğlu, sert, agresif. Dönüyorum şimdi İsmail Yüksek. Bu tarz isimler baktığımız zaman bu tarz isimlere ihtiyaç var. Yani oyun kuran, tamam topla ilişkisi iyi olan oyuncular geriden toparlayabilir. O başka bir meziyet. Ama savunma anında bu oyunculara daha çok ihtiyaç var.
Fatih abi sana son olarak bir son dakika gelişmesini sormak istiyorum. Şu saat itibariyle Ziraat Türkiye Kupası'nda son 16 kuralları çekildi ve Beşiktaş Antalyaspor'la eşleşti. Bir eski aşıklar buluşuyor diyebilir miyiz? Eski dostlar buluşuyor mu deriz?
Yoksa
Eski dosttan düşman olmaz da diyebilirsin.
onu da diyebiliriz. Sergen Yalçın'ın Antalyaspor'u Beşiktaş'ı konuk edecek.
Yani tek maç üzeri zor maç. Bu yüzden diyoruz ki Beşiktaş'ın transferlerini hızlandırması lazım. 6 numara ve stoper transferini bir an önce takıma adapte etmesi lazım. Omurgayı oluşturması lazım. Aksi takdirde bugün Pendik, yarın Antalya, Şubat ayında biraz daha vakit var. Sıkıntı yaşayabilir. O yüzden Beşiktaş'ın bu süreçle, bu takımla bu tür maçları oynamaması lazım. Çünkü Beşiktaş'ın hedefi Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanıp en büyük hedefi oradan Avrupa yolunu açmak istiyor. Ve sezonu kupayla kapatmak istiyor. Ligde şampiyonluk şansı kalmadığı için. Burada da önüne Sergen Yalçın'ın Antalyaspor engeli çıktı. İşin açıkçası Antalyaspor'un son haftalarda iyi bir yükseliş ivmesi var. Biraz daha Sergen Hoca'nın yeni gelişiyle birlikte yeni bir motivasyon da eklendi. Sergen Yalçın Beşiktaş'a karşı da elinden gelen motivasyonu sergileyecektir. Çünkü hatırlarsan bir açıklama vardı. Sergen Yalçın'la görüşürüz. Görüşmek istesek görüşürüz. Görüşürüz de anlaşırız noktasında bir açıklamaydı. Ondan sonra bu olaya Sergen Hoca'nın bozulduğunu biliyoruz.
Evet.
Ve arkasından da Antalyaspor teklifini kabul ettiğini, özellikle Nuri Şahin'in Dortmund'a gitmesiyle birlikte boşalan Antalyaspor teknik direktörü koltuğunda oraya geçtiğini biliyoruz. Kolay maç olmayacak. Beşiktaş'ın işi ve tek çıkış yolu şu vasatın altına düşmüş, mental olarak da yerlerde sürünen takımın bir an önce toparlanması. Geçici çözümlerle bu iş olmaz. Eldeki malzemeyle ancak bu kadar süreç yönetilebilir. Hocanın da hataları var. Tercihlerinde, kadro tercihlerinde hata yaptığını gördüm ama henüz takımı yeni tanımaya çalışan bir teknik adamı 3 haftada kamp dönemi yaşamamışken, hızlı bir yoğun tempoya girmişken buradan hocaya bir eleştiri çıkarmayı doğru bulmuyorum. Tercihle hata da yapabilir, yapacak ama bu hataların aza indirilmesi için hocanın beğendiği, istediği oyuncularla bir an önce transferin yapılması lazım. 7-8 tane isim konuşuluyor. Matic var, işte Carvalho var, birçok isim. Yine Dragovic var. Partizan'da daha önce gündeme gelmişti. Samet Hoca bulmuştu. Bu isimler arasından seçecekler bir stoper, bir 6 numara ivedilikle. Bence bir forvete de ihtiyaç var. Yani Aboubakar Durumu belirsiz, geri dönebilir dediler. Gitmeyebilir dediler. Çünkü Brezilya'dan gelen teklifleri kabul etmemiş. Grêmio kulübü ve Grêmio ve diğer taraftan da Corinthians, iki tane çok önemli Brezilya kulübü teklif yaptı. Teklifleri de biliyoruz. Ama Beşiktaş bonservisle bu oyuncuya vermek istiyordu. Brezilyalılar da bonservis almak istiyorlar. Belli ki birileri imza parası kovalıyor.
Hmm.
Özellikle Aboubakar menajeri Zahavi. Bundan dolayı da o iş biraz daha sürüncemede gider ama her ne olursa olsun bir kanat forvet ya da forvet. Muleka'yla da bu iş olacak gözükmüyor. Beşiktaş'ın orada da bir takviye ihtiyacı var. Cenk ve Salih'in bir an önce yeniden sözleşme yenilemeye ihtiyacı var. Bazıları diyor ki oyuncular da gönderilsin. Yani gönder de bu takımda 12 yabancı ile oynayacaksın. Bir 14 tane de 15 tane de Türk oyuncu alman lazım. 15 tane Türk oyuncuyla nasıl bir kadro kuracağın da çok önemli. 15 tane iyi oyuncuyu bulman gerekiyor. Bugün Fenerbahçe'de 9 tane oyuncu milli takım oyuncusu oldu Türk.
Evet.
Milli takıma 9 tane oyuncu götürüyor Bertuğ'la beraber. 9 tane milli takım oyuncusu var. Senin oyuncuların kaç tane milli takımdan olacak? Yani iyi bir havuz oluşturman için de mutlaka Cenk ve Salih'i uzatmadan, ki şimdiye kadar uzatılmaması hataydı. Bunlar özverileri oynayan, takımın içerisinde olan oyuncular. Beşiktaş'ın bu tür problemleri bir an önce ortaya kalması lazım. Sayın Hasan Arat ve yönetimine de zaman verildi. Verilmeye de devam ediliyor. Verilmesi de lazım. Ama onların da bir an önce transfer süreci böyle giderken transferleri, iki tane transfer belli. Bir an önce takıma adapte olması lazım. Her gecikme, yani Şubat'ın başında futbolcuları getirdiniz. Antalya'da kupadan elendiniz. O zaman yapacağınız transferlerin de bir anlamı kalmaz. Hız, bazen zamanlama sizin transferinizin değerini artırır. İhtiyaç olduğunda yapılacak transfer önemlidir. Aksi takdirde doğru zamanda doğru transferleri getiremezseniz sıkıntı yaşarsınız. Çok getirmeyin ama en azından 6 numara birinci yönelik bir stoper mutlaka gerçekleştirilmesi lazım. Bir de şu mesela mevki değişikliklerinden hiç hoşlanmıyorum ben. Yani Zaynutdinov'u stoper oynatıyorlar, sol bek oynatıyorlar, sağda oynatıyorlar. Sonra diyorlar ki bu oyuncu çok iyi, verimli değil. Yani bence Zaynutdinov kötü oyuncu değil ama Kazakistan'da oynadığı mevki de forvet arkasında, oralarda oynaması daha verimli. Stoperde de hatalar yaptı son Pendik maçında. O yüzden eksiksiz doğru isimlerin doğru yerlerde oynayacak kadro dizisine ihtiyaç var. Eğer Rebic bu takımın yıldızıysa, bu takımda önemli isimler olarak almışsa, Milan'dan alınmışsa, hoca da zaman zaman ona şans vermişse, Pendik maçında neden 11 oynamadığı konusu da mutlaka tartışılmalıdır. Bu da hocanın basın toplantısında cevap alınamayan sorularından bir tanesiydi. Yani oyunculara güvenmek çözüm olmuyor. Oyuncularla birlikte oyuncuların da size güvenmesi ve siz hepinizin taraftara bir güven vermeniz gerekiyor. İşin ölçüsü bu. Beşiktaş'ın yolu uzun ama zamanı az. Ve Antalya maçı da, Sergen Yalçınlı Antalya Spor Kupa maçı da Beşiktaş'ın aşması gereken en önemli engellerden bir tanesi. Ve Beşiktaş buna hazır mı derseniz şu anda %100 hazır diyemem. Hatta %80 hazır diyemem. Beşiktaş hazır değil. Info yatırım en iyi yatırım.